Sevgili çocuklar, şimdi ise ayının bala ulaşabilmesi için kutucukları birden başlayarak ikişer ikişer ritmik olarak 99'a kadar dolduralım. Ben yazarken siz de benimle birlikte ama yüksek sesle okuyun. Haydi başlayalım. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 47, 49, 51, 53, 55, 57, 59, 61, 63, 65, 67, 69, 71, 73, 75, 77, 79, 81, 83, 85, 87, 89, 91, 93, 95, 97, 99. Tekrar sayalım. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 47, 49, 51, 53, 55, 57, 59, 61, 63, 65, 67, 69, 71, 73, 75, 77, 79, 81, 83, 85, 87, 89, 91, 93, 95, 97, 99. Şimdi siz sayın.
Tekrar sayın. Sevgili çocuklar, haydi Arzu ve Hülya'ya yardımcı olmak için kutucukları ikişer ikişer ritmik olarak 100'e kadar dolduralım. Ben yazarken siz de benimle birlikte ama yüksek sesle okuyun. Haydi başlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 4, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100. Şimdi siz sayın.
Tekrar sayın. Aferin çocuklar. Harika saydınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Ayıya ve kızlara yardımcı olabilmek için boş kutucuklara uygun sayıları yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.